Selamünaleyküm sevgili dostlar. Burası e, Kastamonu'ya bağlı Araç. E, kasaba zannedersem burası. E, Araç kasabası. E, bu cami yol üzerinde gördüm. E, Zonguldak tarafına giderken. Caminin ismi dikkatimi çekti. Kötürüm Beyazıt, bir de caminin üzerindeki yazı çok dikkatimi çekti. O yüzden burayı çekmek istedim. Burası Kötürüm Beyazıt Camii. Kötürüm Beyazıt kimdir? Kötürüm Beyazıt bin üç yüz altmış bir bin üç yüz seksen beş yılları arasında hüküm sürmüş. Diğer adıyla Celaleddin Beyazıt, yani Candaroğlu Bey'i. Candaroğulları buraya hakimken Kötürüm Beyazıt, yani Celaleddin Beyazıt buralara hüküm sürmüş. E, bu camide onun zamanında yapılmış. yedi yüz yetmiş altı e, senesinde yapılmış ve üzerine yazılan yazı çok hoşuma gitti. Şüphesiz mescitler Allah içindir. O halde orada Allah'ın yanında başka birini dua etmeyin. Bu mescit karanın ve denizin Sultanı Celaleddin Beyazıt zamanında bina edildi, inşa edildi. Allah devletini daim eylesin diyor. Yani tabii buradaki yazıdan başka bir sonuç çıkartmayın. Yani Allah'ın yanında başka birine dua etmeyin derken Allah'tan başka birinden istemeyin anlamında. Yoksa tabii ki e, tabii ki e, herkese dua edebiliriz. Bu yanlış yere çekilmesin. Bazı Vahabi zihniyetliler gibi ölülere rahmet okunmaz denen bazı Vahabi zihniyetler var. E, ölülere dua okunmaz denen o, o gibi bir şey değil yani. Buradaki yazıdaki kasıt başka birinden istemeyin. Sadece ne istiyorsanız Allah'tan isteyin. Yoksa ölülerimize de dua edebiliriz. Mübarek zatlara da dua edebiliriz. Bazı insanlarımız, bazı ümmeti Muhammed, e, bazı mübarekler mesela çok o kadar büyütüyor ki onlardan istiyor. İşte ey şu zat bana şunu ver, bunu ver gibi e, kabirlere yüz sürüyorlar. Kabirlerden istiyor. Böyle bir şey yok. Camide de olsa dışarıda olsa sadece Allah'tan isteriz. Biz sadece aciz bir kuluz. Ne istersek Allah'tan isteyeceğiz. Ha ne olur? Deriz ki Ya Rabbi şu mübarek zatın yüzü suyu hürmetine bize bunları nasip eyle. Biz aciz günahkar bir kuluz. O senin katında daha yüksek mertebededir. O yüzden onun yüzü suyu hürmetine deriz. Vesile kılarız onları. Yani teşvikte hata olmasın. Allah'a emanet olun. Buradan geçerken de bu camide mutlaka namaz kılın. Çok güzel manevi, manevi bir havası var.